Evet, güreş sadece bir spor değil, milletimizin ruhunu, tarihini, karakterini yansıtan önemli bir değerdir. Geleneksel sporlarımız arasında önemli bir yere sahip olan şalvar güreşi, yüzyıllardır milletimizin gücünü, cesaretini ve kardeşlik duygusunu yansıtan bir spor dalı olarak varlığını sürdürmektedir. Bugün bu topraklarda bu köklü geleneği bir kez daha yaşatıyor olmanın heyecanı içerisindeyiz. Evet, Kahramanmaraş tarih boyunca hem güreş sporunda hem de diğer alanlarda sayısız başarılara imza atmış bir şehirdir. Güreş, Kahramanmaraş'ın kültüründe ve geleneğinde derin bir yer tutar. Bu kadim topraklar güreşe gönül veren sayısız pehlivan yetiştirmiş ve bu sporun özünü yaşatmayı bir görev bilmiştir. Şampiyonamıza adını veren başta Bekir Böke olmak üzere Kahramanmaraşlı pehlivanlarımız her biri azim, cesaret ve disiplinle mücadele ederek Türk sporuna çok büyük katkılarda bulunmuş. 13 Şubat Belediyesi olarak kültürel mirasımıza sahip çıkmak, geleneksel değerlerimizi yaşatmak ve gelecek nesillere aktarmak için durmaksızın çalışıyoruz. Bugün bu şampiyonaya ev sahipliği yaparak hem Kahramanmaraş'ın güreş sporundaki yerini pekiştiriyor hem de ülkemizin dört bir yanından gelen pehlivanlarımızla bu güzel sporu daha da ileri taşımaya hedefliyoruz.
2024 yılı faaliyet programımızda bulunan Şalvar Güreşi Büyükler Türkiye Şampiyonası'nı rahmetli şampiyon güreşçimiz Bekir Böke adına yapmaktan onur ve şeref duyduk. Bugünkü güreşimizin bir özelliği de şudur. Batı köylerimiz, Bertiz, Ilıca tarafından olan köylerimizden kulüp güreşçisi olmayan, sadece o köyde bugün er meydanı çıkan sporcularımız kendi aralarında yarışacaktır.
Öncelikle Pehlivanlar Diyarı Kahramanmaraş'ımızda geleneksel sporumuzun baş tacı güreşi yaşatma adına tekrardan depremden sonra malum bu faaliyetleri yeni yeni canlanıyor. Bu canlılık adına bu çalışmayı, bu organizasyonu yaptıkları için belediye başkanımıza ve Geleneksel Spor Federasyonu Başkanlığımıza çok teşekkür ediyorum.
Köy güreşçilerimiz 80 kilogram eşleşme alanına.
Yıldızlar 45 kilo yanıma gelsin.